Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Satı Gök kardeşimin yanındayız. Daha önceden de bir video çekmiştik. O videoda kuşları tam uçuramamıştık. Şimdi yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün size kuş da uçuracağız. Satı kardeşim, kanalıma yeni gelen arkadaşlar var. Seni tam detaylı tanımıyor. Buradan kendini kısaca bir tanıtır mısın arkadaşlar seni tanısın.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Küçükçekmece'de oturuyorum. İsmim Satı, soyadım Gök. 4-5 senedir dolapçı güvercinle hizmet veriyorum. Geçen de Metin abi de dediği gibi geçen bir video çektik. Videoda yerimizden dolayı biraz kuşların uçuş performansını gösterememiştik. Şimdi yeni bir yere geçtim. Güzel bir yere kümes yaptık. Allah nasip ederse orada kuşlarımızı uçuma devam edeceğiz. Burada damızlık kuşlarımız var. Götürmedik onları. Burada yavru alıp yeni yaptığım yerde uçurmayı nasip edecek Allah inşallah bize. Biz de sizlere daha iyi dolapçılarla ilgili fikirler vereceğiz. Daha iyi uçum videoları çekeceğiz. Uğraşacağız.
Kardeşim burası damızlık yerinde değil mi?
Burası damızlık abicim sadece. Burada yavru alıyorum. Burada kesinlikle damızlık kuşlarımı uçurmuyorum. Bunlar benim 4-5 senenin emeğinin en iyi, en güzel kuşlarımı seçtiğim, böyle özenle ayırdığım kuşlarım bunlar. Diğer tarafta dediğim gibi yavrularını aldım. Bunların hepsini yavrularını uçuracağım. İlerleyen süreçlerde göreceğiz. Daha iyi kuşlar, daha iyi kuşlarla karşınıza çıkacağız inşallah.
Burası damızlık yerin değil mi?
Evet abi, burada sadece damızlık, burada yavru alıyorum. Burada
Burada yavru alıyorsun. Uçum alanında uçuruyorsun.
uçum alanına götürüp uçuruyoruz abi. Burada kesinlikle damızlıklarımızı yormuyoruz.
Kuşlarında baktığımda böyle birkaç değişiklik var sanki renklerde.
Evet abi, şimdi bu <clears throat> yeni güzel birkaç tane transfer yaptık. Güzel kuşlar getirdik. Onlar da eşimizden, dostumuzdan bildiğimiz kuşlar, izleyerek aldığımız kuşlar abi.
Evet.
Daha iyi bir kan sokmak için, daha bir...
Ya biz şimdi direkt muhabbete girdik de biz aslında kuşun tam detayına burada girmedik.
Evet.
Sen ırk olarak ne besliyorsun? Şimdi belki bazı arkadaşlar seni tanıyor. İstanbul'da çoğu arkadaşlar seni tanıyor ama bilmeyen arkadaşlar var.
Evet.
Irk olarak ne besliyorsun buradan?
Abi ben sadece dolapçı besliyorum.
Sadece dolapçı.
Sadece dolapçı. Dolapçıdan başka kuşla şeyim yok benim. Bir 12 tane kadar da postam var. Onlar da benim dolapçıları üretmeme yardımcı olan kuşlar.
Evet.
Onların da kendi yavrusu falan almıyorum.
Bakıcı olarak kullanıyorsun.
Bakıcı olarak kullanıyorum sadece. Üretim olarak amaçlı. Yani bunlar Allah'a şükür bu sene 20-25 tane yavru büyüttü bana postlarım.
Üretim olarak.
Ondan sonra onları sadece kullanıyorum. Başka bir kuşla şeyim yok abi. Beslemem yani başka kuşta olsa.
Evet. Peki bu hayvanların taklacı güvercinden ayırt eden özelliği nedir?
Ya taklacı güvercin bir kere paçalı olur. Bunlar paçasız.
Aynen.
Ondan sonra taklacı güvercin takla atar. Bunlar dönüş kuşu, performans kuşu.
Dönüş kuşu.
Bunları yukarıdan kuşu gösterdiğin zaman aşağı döne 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 yuvarlayarak gelirler.
Evet.
Bunlar dönüş kuşu. Taklacı kuş, takla atan kuş. Tamamıyla farklı bir ırk bunlar zaten.
Evet kardeşim. Uçum kümesine geçelim mi? Orada da tam, tam detaylı.
Geçelim abi.
Arkadaşlar şimdi uçum kümesine geçiyoruz. Orada da tam detaylı kuşları size uçuracağız. İnşallah beğenirsiniz.
Önce kuşlar.
Kardeşim maşallah bunlar damızlıkların. Damızlıkların böylesi acaba uçan kuşların nasıl? <laughs> İzlemeniz lazım.
İzlemeniz lazım abi.
Arkadaşlar damızlıkları buradan biraz yemliyoruz. Sonra uçum kümesine geçeceğiz. Şöyle damızlıkları ben de size tam detaylı buradan bir çekeyim.
Şöyle çok güzel bir renk. Satı bu kuşun rengi niye böyle? Yani renk bir özelliği var mı bunun?
Var. Onlar Makedon dolapçısı.
Makedon mu?
Aynen, Makedon dolapçısı.
Şununla eşler herhalde.
Evet, onlar bir takım.
Makedon'la normal dolapçının arasındaki fark nedir?
Ya Makedon dönüş farkı oluyor biraz.
Dönüş farkı mı oluyor? Gel kuşları maşallah güzel.
Buradaki kuşlar
Ama onlar renk olarak benim çok hoşuma gitti.
en üst Evet, ya buradaki kuşlar en üst seviye kuşlar. Ya bunları ben yani 4, 5, 6 senenin emeği bunlar abi.
Göze çok hoş geliyor yani. Bunlar çil değil mi?
Çil, mavi çil var, bağır çil var, kırmızı kepçil var, Arap sazlı var, kırmızı var, şekeri var, kal var.
Bir de bunların ayna kuyruk araba oluyor.
Ayna kuyruk araba da var orada bak.
Ha bak bir tane de burada var aynen.
Bak şimdi kırmızı nereden? Nerede? Ayna kuyruk mavisi de var burada. Daha yavru.
Evet. Şöyle bak, baktım mı yabaniye benziyor ha.
<laughs> Bunların asıl işte asaleti.
Ha? Değil mi? Hani ben şunu şu şekilde görsem yabani derim.
Evet.
Hani yabozların falan düşmüştü.
Çok şey öyle diyor. Anlamayan adam geliyor. Yabani mi? Burada da var postaların altında 7-8 tane yavru.
Postalarını da bir çekelim mi?
Çekelim.
Hazır başlamışken onlara da girelim.
Salayım postalarını.
Yok salmana gerek yok. Direkt kümesten böyle çekelim. Kümesin de maşallah ha. Dostlar burası da bakıcı kümesi. Hepsi posta değil mi satı bunların?
Hepsi posta.
Aynen.
Yavrular var işte, dolapçı yavrular onlar aşağıdakiler.
Peki bu hayvanları yarış marış muhabbetine...
Yarış marış öyle şeyle yarışmıyoruz ama kendi aramızda arkadaşlarımızla eğlencesine yarışıyoruz.
Aynen. Fena yavru bakıyor bu hayvanlar ya.
Maşallahlar var. Çift çift yavru büyütüyor.
Evet. Bir tane çok değişik bir posta var içinde.
Bir o posta.
Renklere bak abi ya. Şu kırmızı ne ya şuradaki?
Hangisi?
Şu.
Erkek dolapçı o da.
O da mı dolapçı?
Dolap şey, bazıları Bursa diyor anlamayan adamlar.
Aynen. Rengi biraz farklı işte.
<laughs> Renk. Bu sene bu kuşlardan burada 10-12 tane damızlık var, 14 tane.
Evet.
Allah'a çok şükür 50 tane markamız vardı. Markalar komple bitti. Şimdi 50 tane daha bastırdım. Onun da 10 tanesi takıldı. 60 tane yakın isim markalı.
İsim markalı mı hepsi?
Kendi isim markalarımdan. 60 tane yakın yavru aldım şu ana kadar. Çok bir zeval vermezse, uçurmak nasip olursa inşallah. Diğer tarafta da göreceksiniz zaten.
Çok da hastalık var ama bu sene.
Hastalık var ama ben her ay ilaç giriyorum kuşlarıma. Normalde ilaç girilmez derler şey yapar ama artık eskiden de o.
İlaç girmedi mi olmuyor.
Evet, artık eskisi gibi değil.
İlaç girmedi mi olmuyor.
Şeyden kaynaklı hep mevsimsel ya.
Ya mevsimsel yemden, buğdaydan, sudan, hani her şeyden ben günlük sularını değiştiririm bunları mesela.
Aslında iklimler bile değişiyor. Ondan da kaynaklı olabilir yani.
Evet. Yani şimdi millet diyor ki yok kuşlara ilaç verdi mi kuşlar biter. Yok bilmem öyle bir şey yok. İlaç vermediğin zaman bitiyor kuş.
Aynen. Bakımı yapacaksın.
Bakım yapacak. Bakım şart.
Uçum kümesine geçelim mi kardeşim?
Geçelim abi.
Orada detaylı daha uçum kümesine geldik.
Dostlar
Kanki burası hep dolapçı, değil mi?
Full dolapçı abi. Sadece iki takım onlar da mavi dolapçı.
Şu maviler ne?
Bunlar evet hepsi dolapçı bunların.
Dolapçı mı?
Sadece iki takım dönek var. Onlar da arkadaşın dönekleri. Onları da kümes yapıldığı zaman geri iade edeceğiz.
Ha, geri iade edeceksin onları.
Onun gerisi bu senenin hep bu senenin yavruları. Zaten kuşlardan anlarsınız abi zaten.
Evet.
Bakabilirsin.
Kardeşim bize şöyle iki tane uçurur musun?
Uçuralım.
Şöyle bir izleyelim. Bunları iki iki uçuruyorsun. Ha, bir de şöyle sorayım.
Tabii.
Hazır böyle videoya girmişken bunların uçum tarzlarını da bize anlatırsan.
Evet. Ya şimdi bunlar şöyle söyleyeyim. Yavruyken 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane atabilirsin. Yani sıkıntı yok.
Evet.
İstediğin kadar atabilirsin. Ama sökme derecesinde.
Sökme derecesine mi?
Söküldükten sonra bunları şöyle söyleyeyim. Herkesin bir tarzı var ama
Peki bu hayvanların sökülmesi nasıl oluyor yani?
ya bunlar da aynı sökülmesi bir Mardin kuşu nasıl sökülürse bu da öyle. Zamanla her gün uçuracaksın.
Zamanla, zamanla açıyor kendini.
Uçtukça açılıyor.
Evet.
Ben mesela sökülmeye başladıktan sonra kuşları 2'ye düşürüyorum. 2-2 uçuruyorum. Dönmeye başladıktan sonra 2-2 devam ediyorum. Ama mesela yavruyken böyle cikcikken yavru sürecinde atıyorum 5 tane, 6 tane, 7 tane.
Evet, o şekilde.
O şekilde atıyorum. Bu sefer yoksa şimdi 2-2 atacağım.
Şimdi 2-2 mi atacaksın?
Bu sefer bunlar tam hazır değil.
Peki bunlar hazır mı? Bu kuşlar.
Bunlar zaten bu senenin ilk başta aldığım yavruları.
İlk başta. Daha tam hazır değiller.
İlk başta aldım. Daha tam hazır değiller ama
Bir de bunları böyle ben bazen izliyorum YouTube'dan. Başka sayfada arkadaşlar paylaşıyor.
evet. Evet.
Adam bir kaldırıyor böyle. Bir ıslık mıslık bir şeyler yapıyor.
Ya o ıslık şimdi şöyle söyleyeyim.
Kuşu nasıl düşürüyor böyle?
İşte o kuşun ırkına göre.
Tencere gibi düşüyor adam böyle.
Şimdi dönek kuşuna ıslık çalarlar. Kosova kuşuna ıslık çalarlar. Ama dolapçı ıslık falan çalmaya gerek yok.
Yok mu?
Dolapçı kuşu zaten keyif kuşu. Kendi kendine oynar. Kendi kendine döner. Sen pırıltı attın mı kendisi döner.
Bu hayvanların peki maksimum uçuş süresi nedir?
Ya şimdi bu kuş senin eğitmene bağlı. Şimdi bu adamlar mesela kuşu sabah yavruluyken eğitirsin. Yarım saat, 40 dakika, bir saat uçar. Ama ben öyle değil. Ben dönüş istediğim için dikilsinler, yükselsinler, pırıltı ver, dönüp düşsünler bana yeter. Benim istediğim bu yani kuşlar.
Kaç dakika tutuyorsun yani havada?
Ya en fazla 5 dakika.
En fazla 5 dakika.
Ha, benim öyle uçuşla uçuşla işim yok. Uçuş kuşu istemiyorum ben.
Aslında bunlar yani sahibini hiç üzmeyen kuş türlerinden herhalde.
Efendim ne oğlum?
Sahibini diyorum üzmeyen kuşlardan yani.
Yok çok şükür ya.
Hani bir Mardin gibi değil.
Yok çok şükür öyle bir şeyimiz yok. Kimseye inmezler, düşmezler. Böyle kendi kendine oyun yaparlar, kanat açıyorlar.
Peki bunlar ne zamana kadar hazır olur bu hayvanlar?
Ya bunların tam hazır olması süresi bir seneyi buluyor ya. Hani bir kuşa tam hazır diyebilmek için bir sene, 1,5 sene.
Bir seneyi buluyor mu? Bunlar da yavruya kustuğu zaman hayvan daha çok kendini açma olayı oluyor mu hayvanlarda?
Efendim?
Yavruya kustuğu zaman kendini...
Tabii ya, bunlar da var. Yavru kustuktan sonra asıl içindekini döküyorlar. Şu maviyi çekebilirsin.
Ey maşallah.
Arkadan da geliyor.
Nasıl dönüyor ya bunlar böyle? <laughs> Şimdi çarşı pazar karıştı.
Karşıdan karıştı. Açlar, çok açlar.
Bunları yemle mi terbiye ediyor?
Tabii yemle.
Terbiyesi yem ha?
İnsanı da açlık terbiye eder, hayvanı da açlık terbiye eder.
Aynen. Maşallah.
Maşallah.
Bunların zevki de farklı.
Tabii. Bunlar hepsi bu senenin yavrusu. Hepsi.
Evet. Arkadaşlar videoya Fahrettin yeğenimle beraber başladık ilk başta da. Yeğenimin kolları biraz yoruldu. Gücü yetersiz kaldı. Ben devam edeyim dedim böyle. Kameramız yok bu sefer. Bu şekilde yine başladık. Dostlar,
Yok, kaldıralım.
dolapçılar bu şekilde. Bize daha uçuracak mı kanki?
Uçuralım.
Şöyle uçuralım da zevk yapalım ya. Hazır buraya gelmişken.
Gel.
Dostlar alanımız da şu şekilde. Çok güzel bir alandayız. Bayağı bir geniş alan.
Geniş bir alan. Ey maşallah.
Bunları böyle sopayla eğitiyoruz.
Satı kaç tane var mübarek ya?
Vallahi 40-50 tane, 40 taneye yakın.
40-50 tane. Peki sen bu hayvanın 40-50 tanesini sökebilecek misin?
Yok sökemiyorum. Ya geçen mesela şöyle söyleyeyim, burada şu an 35 tane var. Geçen bir 10-15 tane sattım böyle. Duruma göre isteyen arkadaşlar oluyor.
Ha, sahiplendiriyorsun yani.
Sahiplendiriyoruz da. İlla ki.
Ha, peki bu videoyu izleyip de sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa sahiplendirirsin değil mi?
Tabii ya, yardımcı oluruz.
Güzel kuşlar.
Harbiden insan hiç yormuyorlar ha.
Yok ki kuşlar abi eğitim de önemli. Şimdi biz bunun eğitimini veriyoruz. Burada sabahları uçuruyoruz, kaçırıyoruz. Ondan sonra
Satı bu adam sana mı çağırıyor yukarıdaki?
evet. Ondan sonra işte abi kuşlarımız da yani üzmüyor bizi.
Aynen.
Uçuruyoruz, döndürüyoruz.
Ya normalde bir oyun, hani oyun kuşu ben oyun kuşu besliyorum biliyorsun.
Kaçırıyoruz, getiriyoruz. Evet.
Bir kuşu sökene kadar neler çekiyoruz.
Ya bu kuş da aynı öyle. Yani bu kuşu yavruyken kaybediyorsun. Bir de burada rüzgar beni çok engelliyor. Bak rüzgar kuşları hep aşağıya götürüyor.
Aynen, hava çok rüzgarlı. Şöyle ağaçlardan belli olur.
Burada hani
Rüzgar bu kuşu etkiliyor değil mi?
çok etkiliyor ya. Şimdi her yerde değil ama şimdi adam mesela tam orta derecede mesela rüzgar kuşu daha yükseğe vuruyor. Kuş gözüne daha güzel ama benim burası çok etkiliyor. Benim burada kuşlar göle doğru atıyor kendini. Yani bak çıkamıyorlar aşağıdan.
Aynen.
Ondan sonra kuşlar dönmekte de zorluk çekiyor.
Dostlar bulunduğumuz yerin aşağı tarafı Küçükçekmece Gölü. Göl olduğu için üstünde aşırı bir rüzgar oluşuyor burada. Şöyle kuşları tam detaylı şöyle yakalayayım.
Ben mesela sabahları 6'da kalkarım, 6.30'da.
Evet.
Rüzgar olmadığı zaman daha güzel oluyor. Hem serin oluyor. Daha güzel dönüyor kuşlar. Bir de akşamları böyle 7.30-8 civarı kalkıyorum. Kuş uçuruyoruz abi. Yani rüzgarda kuş uçurmam kolay kolay. Bak, kuşlar zaten çıkamıyor aşağıdan.
Aynen doğru. Aşağı yıkılıyor kuşlar.
Evet, kuşlar habire gidiyor.
Adana kuşu gibi alttan sanki böyle parlak veriyorsun öyle düşürüyorsun ya, değil mi?
Evet, alttan. Evet.
Benzer yani Adana kuşu da bu şekilde.
Benziyor.
Ama bunların tek farkı bu hayvanların güzel dönüşleri var.
Ya kuşu gördüğü zaman evet.
Adana düz çakılıyor.
Kuşu evet. Adana dümdüz geliyor. Bunlar yuvarlaya yuvarlaya geliyor.
Evet.
Bakalım gelebilecekler mi rüzgar? Bak kuşlar.
Evet arkadaşlar şu şekilde parlak veriyor. Bu şekilde kuşları düşürüyor yani. Bu hayvanların uçum şekli de böyle. Çok rüzgar olduğu için kuşlar belki dönmeyebilir tam.
Dönemiyor abi, baksana hayvanlara.
Ama yine de kendilerini gösteriyorlar yani.
Bak bak. Kuşlar çok alçaktan kalıyor.
Evet.
Sanki bir şey onu korkutuyormuş gibi.
Harbiden insanı yormuyorlar ha. Zevk de veriyorlar yani ama bunun da zevki de farklı yani.
İşte ya şu anki rüzgar çok kötü.
Satı peki bunlarda eşleme yaparken renge göre mi yapıyorsun yoksa dönüşe göre mi?
Yok, renge göre değil. Bu kuşu iki tane böyle mavi çili birbirine vur. İki tane kara çili. Alttan yani aynı yavruyu almak alıyorsun illa kalıyorsun ama çok nadir. Yani dönüşe göre, ben dönüşe göre vuruyorum.
Ne dönüşe göre mi vuruyorsun?
Yani benim için kuş mesela yuvarlak göğüs dönüyorsa göğüs dönen kuşu göğüs dönen kuşa vururum. Burun dönüyorsa
Peki sana göre iyi bir dolapçıyı çıkarmak için nasıl bir şey yapmak lazım veya nasıl bir kuşla nasıl bir kuşu vurmak lazım?
ya şimdi bu kuş tamamıyla zevk meselesi. Şimdi bazı arkadaşlar burun seven kuş istiyor.
Evet.
Kimisi göğüs seven kuş istiyor.
Çeşit çeşit diyorsun yani.
Çeşit çeşit. Ya ben mesela
Ama illaki bir üst seviyesi vardır bunun yani.
ya bu keyif mesela bu kuşun hani dolapçı ayrı bir kuş.
Değil mi?
Kosova ayrı bir kuş, Makedon döneği ayrı bir kuş. Dönüş kuşları içinde bunlar ayrı. Bu kuşun, dönüş kuşunun en iyisi Makedon kuşudur. Makedon dolapçısı.
Makedon.
Kosova'da kuşları da var. Çok güzel dönerler ama ya bunlar dolapçılar onlara göre onlar gibi değiller yani. Yoğun uzun dönüşlü değiller. Ama bunların aralarında da uzun dönenler, güzel dönenler var.
Evet.
Biz de yani emeğimiz bu.
Bunlarla uğraşıyoruz. Hani bana bunlar keyif veriyor çok şükür kuşları.
Emeğin bu da daha böyle olmaz. Daha uçuma devam.
Devam uçuralım da abi.
Devam devam.
Bu.
Durmak yok.
Durmak yok, yola devam. Hadi bakayım. Bulmuşuz böyle bir yeri.
Ay yer çok güzel. İşte rüzgar beni sadece burası bitiriyor.
Aynen.
Ey maşallah.
Rüzgar gene durmuş hala ha. Bugün fenaydı yani.
Yok mu abi? Ha?
Bugün daha çoktu yani. Bizim orada ben kuş uçurdum.
Bak
Yarımburgaz'a geldi.
işte sizin oralar gene güzel abi. Bak Arap'ı çek abi. Böyle Arap kimin kümesinde varsa böyle dolapçı.
Bu mu? İçeri giren mi?
Evet.
O nasıl boydu ya?
Adana'dan daha büyük.
Aynen. Fahrettin. Sen abinin yanına geçsene bir hafta. Al bunu da oraya geç, orada otur. Kuşlar ürküyor ya.
Kuşlar bile yabancılıyor.
Evet. Harbiden 10 numara arkadaş ya. Bir anda gaza geliyorum diyorum, dolapçıya dönüm ya.
Abi dolapçıdır. Mardin'dir. Ben Mardin'i yani kümese sokmam onu. Zamanında besledik abi Mardin.
Mardin zor iş kardeş.
Evet bayağı zor.
Mardin şöyle kolay değil yani, yanlış anlama. Dostlar şöyle bir çift daha attı, bakalım bunların dönüşünü görelim.
Nasıl bir dönüş olacak?
Nasıl bir dönüş olacak? 3 tane mi attın?
3 tane atalım ya. Bunlar yani yaz sonuna kadar hazır olacaklar inşallah. Şimdi güzel dönmeye başladı.
Kaç aylık bu hayvanlar?
Bunlar daha 5 aylık yavrular.
5 aylık yavruları.
Yani bu yazın başında alınan yavrular.
Evet. Yerin de güzel, kuşların da güzel kardeşim. İnşallah kuşların tam hayrını görürsün.
Çok şükür abi ya.
Allah gönlüne göre versin yani.
Ya yerimiz
Ama emin ol şu videodan, bu videoyu izleyip de sana dönüş yapacak olan arkadaşlar olacak yani.
ya sıkıntı yok. Güzel kuş yani
Yok o yönden değil. İlla bir şey danışırlar yani, anladın mı?
ya var illa ki yazan oluyor, şey yapan oluyor, soru oluyor.
Sonuçta bilgi almak isteyen arkadaşlar oluyor. Her güvercinin ayrı bir seveni var yani.
Evet aynen öyle. Ya bir de bu sene hani bu kuşları çok kırdılar abi. Herkes şimdi dolapçı dönek kuşu beslemeye başladı.
Hı hı.
Bunları Kosova'yla kıranlar mı desen, Makedon'la kıranlar mı desen. Yani Acayip acayip kuşlarla kırmaya başladı. Kuşlar tozluklu mozluklu. Bizim öyle abi gidip de hani dışarıdan topladığım kuşlar yok. Bunların hepsi benim kendim özenle seçtiğim yavrular. Ama gidip de mesela şimdi dişi ihtiyacımız oluyor, erkek ihtiyacımız oluyor.
Evet.
Eşimiz dostumuzdan alıyoruz. Çünkü hani millet diyor ben kuş toplam falan filan diyor ama hepsi...
Satı şu parlak olayını şöyle bize göster de bu videoda bir onu şey yapalım. Şu şekilde direkt pırıltıyı koyuyorsun maşallah. Harbi döne döne düşüyorlar. Tam bilmiyorum belki kamerada gözükmeyebilir ama 10 numara dönüş yapıyorlar ya.
Ya bunlar canlı gözle demek abi. Kamera her zaman yamultuyor. Ben mesela benim Facebook adresim var.
Kamerada evet.
Satı Gök Dolapçı Sevdadır. Video çekmem. Video şimdi kuşu dönüşünü göstermiyor. Resim atarım, öyle şey yaparım. Hani kimseyle de bir iddiamız yok.
Aynen.
Kimse de yani abi demiyoruz yani en iyi kuş bizde. Bu kuş öyle bir kuş ki abi hiç anlamayan adamın elinde.
Ya bir iddia da sonuçta bir emek veriyorsan da iyisini besleyeceksin yani.
Yani hiç anlamadığın adamın elinde öyle kuşlar var ki kendi kuşundan 1000 kat daha iyi çıkıyor.
Değil mi? Aynen.
Gidiyoruz alıyoruz mesela. Adam gidiyoruz.
Seni çağırıyor.
Şimdi alayım geleyim ben abi.
Tamam sen git al gel. Maşallah güzel döndü.
Daha yavru bunlar abi. Bunları
O kaç aylık?
o da işte en büyüklerin bir küçüğü. Az önce dönenlerin. Yani o da olsun 4-5 4 aylık.
Bence 3-4 aylık var evet.
4 aylık var.
3-4 aylık bir kuş. Uçum faslı bitti değil mi?
Bitti uçum. Daha diğerleri yavru.
Aynen.
Daha yeni yeni dönmeye başladı.
Vallahi ben zevk aldım. İnşallah izleyen arkadaşlar da zevk almıştır.
İnşallah. Bunların hepsi bu sene, bu sezon sonu Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar iyi kötü bir video paylaştık. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen yorum yaparken de yani hakaret içerikli böyle saçma sapan yorumlar gelmezse iyi olur, sevinirim yani. Çünkü sonuçta burada bir emek var. Emeğe saygı duyalım yani. Bunlar da dörtlü diyorsun he?
Bunlar da dörtlü olsun.
Bunlar hazır mı? Değil.
Yok bunlar da işte bu senenin hani ilk yavruları bunlar.
Aynen.
Bunların yani bir 5 ay 4 ayı var. Yani bunlar şöyle söyleyeyim, bir sene olması lazım. Yani bir sene bir yavru yapısı görmemiz lazım. Tam nasıl hazırı, ne olacak ne bitecek. Bu kuşlarda hani 10 tane yavru aldık. Onu birlikte de dönmüyor. İlla arasında fire verdiğimiz oluyor.
Evet.
Bir tanesi illa oluyor.
İlla arada çıkıyor yani bozuk.
Çıkıyor, dönmeyen çıkıyor. Ama hani beslersen eğer onun altı dönüyor. Ama ben öyle mesela şey çıkan kuşu, dönmeyen kuşu götürüyorum, kuşçuya veriyorum. Ben öyle uğraşmam.
Yem parasını veriyorsun.
Yem parasına uğraşmam yani altını. Çünkü kuş bol.
Nasıl olsa depo var diyorsun ha?
Depo var. Allah'a çok şükür Rabbim veriyor.
Banka çalışıyor.
Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Kırlangıçlar kendini.
Kırlangıçtan mı ürktü o?
Bak bak abi.
Maşallah bak şu güzel dönüyor.
Abi abi. Bak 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 bak.
Bu yan dönüyor ha sanki.
Maşallah. Rüzgara kaptırıyor abi kendini.
Rüzgardan dolayı mı?
Abi. Rüzgar kuşları hep yere atıyor abi.
Harbiden zevk görüyorlar ha.
Bak bak abi izle.
Abi hangisini yakalayacağımı bilmiyorum.
Bak.
Satı öyle bir uçurdun ki. Hepsi bir yandan dönüyor ya.
Maşallah de.
Maşallah diyeyim o zaman ha. Oo maşallah harbi çakılıyor üstümüze ha.
Şuna rüzgar olduğu için
Daha atacağım mı?
Bir tane daha atayım abi. Bir tane.
Tamam bir tane daha at. Ondan sonra videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Birkaç öyle soru sorayım sana bunlar hakkında. Ondan sonra bitirelim.
buradaki rüzgar kuşları şu an daha da hızlı yapıyor. Yani daha hızlı oluyor kuşlar.
Arkadaşlar bu videonun da artık sonuna geldik. Bugün iyi kötü size bir video çektik. Elimizden geldiği kadarıyla iyi bir video çekmeye çalıştık. Bence öyle oldu.
Bence de abi.
Kardeşim arkadaşlara buradan söylemek istediğin son bir şey varsa söyle. Bu videoyu da burada bitirelim. Veya söylemek istediğin bir şey var mı? Yeni kuş besleyecek arkadaşlara veya bu kuşa gönül verecek arkadaşlara.
Abi söylemek istediğim şu an pek fazla bir şey yok.
Evet.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bana yazan oluyor böyle Instagram'dan, Facebook'tan. Abi kuş var mı sana?
Evet.
Adamlar şimdi adama diyoruz ki iki tane yavru diyoruz 300-500 her neyse fiyat önemli değil. Adam çok buluyor. Şimdi biz de ne yapıyoruz abi? Adama yazıyorum ya kardeşim diyorum. Gidip de pazardan 15 tane, 20 tane, 30 milyondan dolap çalıp 600 milyon vereceğine git iki tane bilindik yerden izle kuşun anasını.
Aynen. İzle, gör. O şekilde izleyip görmek daha mantıklı yani.
Gör kafa. He. Şimdi millet bir de seferde 500 milyon vermek adamlara zor geliyor. Ama gidip de 30-30 50-50 verdikten sonra onlar zaten o parayı buluyor.
Evet.
Ben de buradan yeni besleyen arkadaşlara hani böyle herkese de söylüyorum zaten bana yazan arkadaşlara. Yani ben ki benden alın ya da ondan bundan alıp isim vermiyorum.
Ama görüp alsınlar yani.
Görüp alsınlar, izleyip alsınlar. Bilindik abilerimizden, kardeşlerimizden alsınlar.
Aynen.
Bu dolapçı bir zevk işi. Bütün kuş işi zevk işi. Ama zevkin her zaman iyisini beslemek daha iyi hizmet edeceksin her zaman.
Aynen öyle tabii. İyi hizmet etmek her zaman daha iyidir yani.
Kötü kuş yani şu an yem 4 milyon kuşu götürüp 15 liraya sattıktan sonra kuşu beslemenin anlamı.
Ya yem tabii artık dünyanın parası olmuş artık her şey. Artık her şey büyük bir maliyet olmuş.
Aynen.
O yüzden hazır besliyorsan iyisini besleyeceksin.
Aynen öyle. Ya ben videonun ilk başında söylediğim gibi kimseyle iddiam yok. Ben elimde kuşun en iyisini beslediğime Dair
Ya bizim burada videomuz aslında bir görsel değil, kötü bir video çektik.
görsel. Evet.
İnşallah arkadaşlar da beğenir. Kimseye bir iddiam da yok. Ama illaki bu videoda sana soru soracak arkadaşlar olacaktır.
Yok ben kişisel iddiam yok.
Senin numaranı bırakayım videonun altına istiyorsan.
Tabii sıkıntı yok. Her zaman destek veririz.
Oradan sana isteyen ulaşsın.
Bir de her zaman abi şunu söylüyorum. Emeğe saygı gösterelim.
Tabii ilk başta emeğe saygı.
Millet abi burada yani kuşumuzu yakalamak için nasıl şey yapıyorlar, çaba gösteriyorlar ya. Gelseler zaten vereceğiz.
Evet.
Ben burada abi isterim istemem hani video burada diye görüşmüyorum. Beni de zaten bütün kuş besleyenler bilir. Ben bir kuş mu geldi bana abi? Birisi gelse kuş yakalıyor, getiriyor sana ben bakıyorum ayağında marka varsa ilk önce marka sahibine ulaşıyorum.
Aynen.
Sattım mı, aldım mı, kaçırdım mı, ne yaptım? Kuşu öğreniyorum. Adam kaçırdı mı? Diyorum gel al. Hani çoğu kuşu ben burada parayla alıp sahibine verdiğim şeyler, insanlar var. Ben kuşun hiçbir zaman şeyini yapmam.
O zaman ne diyoruz? Emeğe saygı diyoruz.
Emeğe saygı diyoruz. Emeğe saygı. Her zaman emeğe saygı.
Evet kardeşim. Arkadaşlar artık bu videonun da sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup ve beğenirseniz bizi sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.